Hazreti Yusuf aleyhisselam kuyuya atıldı. Sadakatliydi. Orada ya Rabbi canımı al, beni öldür demedi. Pazarlarda köle olarak satıldı. Bir kadın tarafından iftiraya uğrandı. Yıllarca zindanda yatmaya sebep oldu. Ya Rabbi artık zindana girdim. Yeter, annemden, babamdan, kardeşlerimden ayrıyım. Canımı al demedi. Mısır'a sultan olduktan sonra nasıl böyle bir dua eder? Der ki ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür, salihlerle birlikte haşret. Bayağıdır da benim gündemimde olan bir mesele. Biz Müslümanlar olarak ölümü çok aramadığımızdan, ölümü çok görmediğimizden, ölümü çok gündemimize koymadığımızdan dünyevi olarak hedeflerimize böyle çok hızlı bir şekilde koşmaktayız. Ve bu da neticesinde insanları maddeperest ediyor. Herhangi bir şekilde bir hastalıktan korkar hale geldik. Madde noktasında sürekli olarak bu kadar para elde etmem lazım. Böyle bir arabamın olması lazım. Böyle bir evimin olması lazım. Bütün Müslümanların, ben babayım diyen Müslümanın dahi bugünkü en büyük gündemi acaba arabayı alırsam faize girmiş olur muyum? Evi alırsam faize girmiş olur muyum? Böyle gündemleri var. İşte arabayı yükseltmek, evi daha güzel bir yere götürmek vesaire vesaire veya bir yazlık almak. İşte Şanlıurfa'da bir bağ evi almak vesaire vesaire böyle uzar gider. Benim çevremde de yakın arkadaşlarım maddiyatın içinde artık böyle boğulmuşlar. Ben geçen birini kenara çektim. Dedim ki kardeşim nereye kadar böyle devam edecek? Dedi namaz kılıyorum ya yeter dedi. Dedim yeter mi ya hiç? Ehli küfür bizimle bu kadar savaşırken biz birini daha yaşatmak için koşmamız lazım. O yolda ölmemiz lazım. Bunu söylemek istedim ona. Ya dedi ki işte hani sen yapıyorsun ya gibisinden konuştu. Halbuki bütün Müslümanlar dünyaya Allahu Teala'nın göndermesinin hikmeti diğer insanlara da bu dinin tebliğ edilmesini sağlamak. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ondan önce gelen bütün peygamberler, Resuller bunu yapmışlardır. Ve bizler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mesleğini aynı şekilde icra etmemiz lazım. Yani imana susamış gönüllere ulaşmamız lazım. Çünkü bugün size anlatacağım mesele o kadar ilginç ki, ilginç değil aslında, olması gereken ama bizim için o kadar ilginç olmuş ki şok olacaksınız. Bir insan sıkıntı çeker değil mi? Problem çeker, ölmek ister. Der ki ya Rabbi canımı aldır. Mesela bizim büyükler genelde işte böyle küçüklere biraz daha böyle laf atmak için onun yanında eğer lafını dinlemiyorsa Allah'ım canımı al. Hatta bununla ilgili bir mesele var. Adamın biri hamaldır böyle. Yük taşıyor. Her gün diyor Allah'ım canımı al, Allah'ım canımı al. Ey Azrail neredesin? Artık gel canımı al. Hep böyle dua ediyor. Bir gün yine yükü almış tepeye bakıyor böyle. Diyor ey Azrail, ey Azrail canımı al diyor. Bir anda yanında biri beliriyor. Diyor ne oldu ya? Her zaman her zaman beni çağırıyorsun. Hayırdır ya? Diyor sen kimsin? Diyor ben Azrail.
Azrail mi diyor? Diyor evet, sen diyorsun canımı al canımı al. Ben de geldim canını almaya. Ya diyor yok ben seni çağırdım bu yükü sırtıma at diye. Biz bu kadar dünyayı istiyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Ama size ilginç bir olay anlatacağım şimdi. Üstad Hazretleri burada mektubatta yirmi dördüncü mektupta son kısımda Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dan bahsediyor. Meselesini bilirsiniz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra güzel, yakışıklı biridir. Daha çocuk yaşlarında kuyuya atılır kardeşleri tarafından. Daha sonra kuyudan çıkarılıp satılır bir köle pazarında. Oradan oraya, oradan oraya satılır. Ta işte o zamanki hükümdarın yanına varana kadar orada satın alınır ve orada yine köle olarak devam ederken Züleyha ile aralarında bir olay geçer. İftiralar atılır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam akabinde zindana düşer ve yıllarca zindanda Yusuf olarak giren, Hazreti Yusuf olarak çıkan bir peygamber ortaya çıkar. Allahu Teala bunu işler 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 en sonunda da Mısır'a sultan olur. Şimdi bir adam bu kadar sıkıntı çekmişse, artık Mısır'a sultan olmuşsa her şey zıttıyla bilinir ya. Orada artık mutlu olması lazım değil mi? Hani var ya çevremizde ya bu adam yıllardır sıkıntı çekti, problem çekti. Artık bu adamın yüzü gülsün ya. Tam o adamın yüzü güler, trafik kazasında ölür. Ya bu adam koştu kovaladı o kadar, dedi ki bu kızla evleneceğim. Tam nikah günü çocuk öldü. Mavera'ya gelen bir arkadaşım vardı. Bir dönemde bizle birlikte hizmet etti. Çocuk evleneceği zaman il dışına gidiyor annesiyle birlikte, trafik kazası geçiriyor, nişanlı da. Bir hafta sonra evlenecek. İl dışına Ankara'ya falan gidip geliyor o ara. Giderken yolda trafik kazası annesiyle birlikte vefat ediyor. Biz ne dedik biliyor musun? Ya bu çocuk bu kadar sıkıntılar çekti. En son iş buldu. Tam dedi sevdiğime kavuşuyorum. Bu da olacak iş mi ya? Ya yazık değil mi ya? Başlıyor nefsimizden böyle kaderi tenkit etmek, kaderi eleştirmek. Ya bir kavuşsaydı yani. Bu kadar sıkıntı çekti diyoruz değil mi? Biz de bunu söylüyoruz. Ama gelin görün ki arkadaşlar mesele öyle değil. Hazreti Yusuf aleyhisselam en mutlu zamanında babasına yeniden kavuşmuş, kardeşleriyle yeniden görüşmüş, yeniden bir araya gelmiş, Mısır'a sultan olmuş. Artık her şey var. Bu kadar sıkıntı çektin, artık mutlu ol. Tam bu anda elini açıp dua ediyor. Diyor ki ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve salihlerle birlikte haşret. Ayettir bu. Ve Allah duasını kabul ediyor. Hazreti Yusuf aleyhisselam bu duanın üzerine vefat ediyor. O neyi gördü de böyle bir dua etti? Biz hala neyi göremiyoruz? Hala neyin peşinden koşuyoruz? Gündemimiz, derdimiz ne? Bir gencin üniversitede bir yerlere gelmek, bir yetişkinin işte daha fazla para kazanmak, diğerinin evlenmek, diğerinin memur olmak, bir sürü bir sürü hedefleri var. Biz neyi göremiyoruz? Başımıza açılmış ölümün hakikatini ne yazık ki göremiyoruz. Bakın o meseleyi Üstad çok güzel izah etmiş. Dilim döndüğünce aktaracağım. En güzel bir kıssanın güzel bir nüktesidir. Bismi Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala kıssaların en güzeli diye övmüş bu kıssayı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını. En güzel bir kıssanın güzel bir nüktesidir. Ahsenül kassas olan, yani kıssaların en güzeli olan kıssa Yusuf Aleyhisselam hatimesini haber veren, yani artık vefatını haber veren teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin, yani beni Müslüman olarak öldür, canımı al ve beni salihlerle birlikte haşret diyor. Burada meali bu. Ayetinin ulvi ve latif ve müjdeli ve icazkârane bir nüktesi şudur ki, yani bunun bir sürü nüktesi var. Bunun bir sürü mertebesi var. Üstad diyor ki bir mertebesini ben anladım, bize aktaracak. Sair ferahlı ve saadetli kıssaların ahirindeki zeval ve firak haberlerinin acıları ve elemi kıssadan alınan hayali lezzeti acılaştırıyor, kırıyor. Arkadaşlar bir film izlersiniz. Adam bir sürü sıkıntı çeker. O başrole acırsınız. Ya niye böyle oldu? Niye şurada tecavüze uğradı? Niye dostu onu sattı? Böyle üzülürsünüz, filmin içinde yaşarsınız. Ama filmin sonunda adam diyelim ki çok böyle büyük mala mülke sahip olur ve film mutlu şekilde son bulur. Doğru mu? Biz de böyle mutlu oluruz, sanki biz bir şey yapmışız gibi seviniriz. Ama Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın olayı öyle değil. Filmi şöyle izleyin bir de. Her şey kötü gidiyor. Tam en mutlu olacağı anda işte adam vefat ediyor. Biz ne yaparız? O alacağımız lezzeti alamayız. Niye? Çünkü şunu bekliyoruz ha. Ya sıkıntı, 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 sıkıntı. Ha, şimdi oldu dediğimiz anda adam ölüyor. O film bize ne yapar? Bize acı verir. Bize sıkıntı verir. Bizi mutlu etmez. Aynen öyle de Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın da yaşadığı bu olayda, bu yaşadıkları sıkıntıların akabinde en sonunda acıları ve elemi kıssadan alınan hayali lezzeti acılaştırıyor. Niye acılaştıracağını şimdi söyleyecek bize. Ve kırıyor. Bahusus özellikle kemali ferah ve saadet içinde bulunduğu ihbar ettiği hengamda. Yani her şeye ulaşmış, artık mutlu olması lazım. Tam o olayın içerisinde, o hengamda mevtini, ölümünü ve firakını haber vermek daha elimdir. Dinleyenlere eyvah dedirtir. Eyvah dedirtiyor değil mi? Ya Hazreti Yusuf Aleyhisselam bu kadar problem çekti. Mısır'a sultan oldu. Mısır'a sultan olduktan sonra nasıl böyle bir dua eder? Nasıl elini açar da der ki ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve beni salihlerle birlikte haşret. Biz bunu diyebilir miyiz? Ya bizim cebimize biraz para girdiğinde, birkaç kuruş cebimize para girdiğinde hemen şeklimiz, şemalimiz değişiyor. Konuşmamız değişiyor, telefonumuz değişiyor, hareketimiz değişiyor. Birçok şeyimiz değişiyor değil mi? Düşünsene sen Türkiye'nin en üstündeki adam olmuşsun ve orada elini açıp dua ediyorsun. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve beni salihlerle birlikte haşret. Çok zor değil mi? Ya ben oraya çıkmışım, biraz buranın kaymağını yiyeyim değil mi? Düşünün bir adam yirmi milyar kazanıyor ayda. yirmi milyar, otuz milyar, kırk milyar, adam o işi bıraktı. Ne dersiniz? Şunu dersiniz. Demek adam daha güzel bir iş buldu değil mi? Bunu dersiniz. Aynen öyle de Hazreti Yusuf Aleyhisselam en mutlu olduğu anda, bakın Üstad şöyle söylüyor. Halbuki şu ayet Kıssa-i Yusuf'un en parlak kısmı ki, yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın yaşadığı bir sürü olay var. En güzel kıssadır. Kur'an-ı Kerim'den Türkçe mealine bakabilirsiniz. Ama en parlak kısmını Üstad bize almış. En parlak kısmı. Ya bir insan niçin ölümünü ister ya? En mutlu olduğu anda niçin ölümünü ister? Bakın. En parlak kısmı ki Aziz-i Mısır olması. Bu bir. Mısır'a sultan oldu. İki. Peder ve validesiyle görüşmesi. Annesiyle ve babasıyla tekrardan görüşmesi. Yıllarca ayrı kalmış değil mi? Yıllarca köle olarak satılmış. Kardeşleri tarafından ihanete uğramış. Züleyha tarafından ihanete uğramış. Yıllarca zindanda kalmış. Ama artık aziz olmuş. Mısır'a sultan olmuş. Annesine babasına kavuşmuş. Kardeşleriyle sevişip tanışması olan, artık kardeşlerine de ulaştı. Tekrar onları affetti, onlara sarıldı. En güzel andır değil mi? Yıllardır görmüyorum kardeşlerimi. Yıllardır annem babamı görmüyorum. Bak en güzel andır. Her şeyim var artık. İstediğimi yapabiliyorum. Para da var. on numara zamanda öyle söyleyelim. Dünyada en büyük saadetli ve ferahlı bir hengamda Hazreti Yusuf'un mevtini, ölümünü şöyle bir surette haber veriyor ve diyor ki şu ferahlı ve saadetli vaziyetten daha saadetli. Ölüm, ölüm nedir? Mevt idam değil. Mevt inkıraz değil, sönmek değil. Mevt bitmek, tükenmek değil. Ölüm bir başlangıçtır. Ölüm bir paydostur. Bir askeri düşünün. Askerlik yapanlar biliyor, yapmayanlar da duymuştur. Adam eğer ki terlik istirahati alsa bir hafta, of kebap, hiçbir iş yok. Terliğini giyiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bu adam için ferahlı bir şeydir değil mi? Askeriyenin o sıkıntılı sabah kalk, koş, bilmem ne, bir sürü bir sürü olaylar var. Hikmetler var, biz onu konuşmuyoruz. O sıkıntının içerisinde bu adama sanki cenneti vermişler. Orada böyle mutlu olur. Terlik giyecek, neşesi yerinde, oralarda böyle tur atacak. Kimse ona karışmayacak bir hafta boyunca. Bu adama denilse ki ya bu terlik istirahatını bırak, al artık askerliğin bitti. Çıkabilirsin, orası daha ferahlı. Bu adam ne yapar? Yok, ben terlik istirahatine devam edeceğim. Bunu mu der? Hayır, ne der? Gerçekten mi? Öyle mi? Hemen kağıdını alır, pırr, adam kaçar. Doğru mu? Çünkü orası daha ferahlı. İşte Hazreti Yusuf Aleyhisselam da ahirete iman ettiğinden, ahireti bildiğinden bu saadet geçici olduğunu biliyor. Anneyle, babayla, kardeşle, makamla ilgili saadetin hepsi geçici olduğunu biliyor. Geçmeyen bir saadet için şu duayı yapıyor. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür, canımı al ve beni salihlerle birlikte haşret. Niye? Bu film burada bitmesin. Bu filmin bitmeyen bir devamı olsun. Devam eden sonsuz bir saadeti gördüğünden bu duayı ediyor. Ama bizim ahirete olan inancımız sarsıldığından, laylon olduğundan biz sanki ölmeyecekmiş gibi dünyada yaşıyoruz. Ama bu insanlara şunu yönelttiğinde biraz ahiret için de koştur ama yapmıyorlar. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalış. Ahirete çalışan yüzde bir, yüzde iki ama dünyaya çalışan yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde doksan dokuz belki de. O kadar çok arkadaşlar. Şu ferahlı ve saadetli vaziyetten daha saadetli, daha parlak bir vaziyete mazhar olmak için Hazreti Yusuf kendisi Cenab-ı Hak'tan vefatını istedi ve vefat etti. Üzüntülü değil artık. Anladık ki bitmeyen bir yer için bu duayı etmiş. Yani geçici bir hayat için değil, sonsuz bir hayat için bu dua etmiş. Niye? Biliyor, sonunu biliyor. Anne yarın gidecek, baba yarın gidecek, kardeşler yarın gidecek. Bu mal, bu mülk, bu makam hepsi gidecek. Ama ben seni istiyorum, seni diyor Yunus gibi. Ve o duayı edip ferahlı bir şekilde vefat ediyor. O saadete mazhar oldu. Demek o dünyevi lezzetli saadetten daha cazibedar. Niye bize ahiret daha cazibeli gelmiyor? Niçin bizim için ölüm daha sevimli bir şey değil? Bizim ceddimiz, bu dinin ilk temsilcileri, Resulullah'tan sonra gelen sahabiler, sahabilerin devamı ta bizim bu zamanımıza kadar gelen hepsinden bahsediyorum. Hepsi ölüme gülerek gittiler. Ağlayarak değil. Biz kıyameti koparıyoruz. Yok ölemez, benim kardeşim ölemez, babam ölemez, yok şöyle olamaz. Sanki her şeyin sahibi bizmişiz gibi böyle bir aptallığa giriyoruz ya gerçekten. Her şeyin sahibi olan Allah'sa bizim de ona teslim olmamız lazım. Ona bırakmamız lazım. Daha cazibedar bir saadet ve ferahlı bir vaziyet kabrin arkasında vardır ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi hakikat bin bir zat o gayet lezzetli dünyevi vaziyet içinde gayet acı olan mevti, ölümü istedi. Ta ki öteki saadete mazhar olsun. İşte Kur'an Hakim'in şu belagatına bak ki Kıssa Yusuf'un hatimesini ne suretle haber verdi. O haber de dinleyenlere elem ve teessüf değil, az önce elem veriyordu. Ama ne oldu? Daha büyük, daha geniş bir saadete eriştiğinden, terlikten sivil hayata çıkıyor. Terlikten mi kalmak lazım? Sivil hayata mı çıkmak lazım? Sivil hayat daha güzel değil mi? Hizmetiniz bitti. Artık ücrete gidiyorsunuz. Belki bir müjde ve bir surur ilave ediyor. O haberde dinleyenlere elem ve teessüf değil, belki bir müjde ve bir surur, sevinç ilave ediyor. Hem irşad ediyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam yaşamış, bitmiş ve gitmiş. Ama hala o ayet bizi irşad ediyor. Ne diyor? Kabrin Arkası için çalışınız. Hakiki saadet. Motor aldım, tamam dünyanın en mutlu insanıyım. Yok. Bir arıza çıktığında görürüm sen en mutlu insansın. Araba aldım, dünyanın en mutlu insanı benim. Yok. O arabada bir sorun olsa en mutsuz insan sensin. Ev aldım, dünyanın en mutlu insanı benim. Yok. O evde bir yerde bir şey olsa, bir çatlak olsa, bir şeyler yaşansa en mutsuz insanı sensin. Evin yokken bile daha mutluydun. Koltuk takımı alıyorsun. Koltuk takımı aldıktan sonra kadınla tartışmaya başlıyorsun. Niye bunu almadık? Niye şunu seçmedik? E o iki milyar fazlaydı, bunu alsaydık. Adam kısmaya çalışıyor. Kadın açmaya çalışıyor. Evde günlerce tartışma oluyor. En son o kadın dediği oluyor belki de. Gidip o iki milyar daha fazla veriliyor. O koltuk takımı getiriliyor. Niye başta bunu yapmadık? Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Başka bir şey yok. Yokken sıkıntı yoktu. Yokken bir sıkıntı vardı. Al, al, al. Varken niye bunu almadık? Niye şu rengi almadık? Hadi bu rengi aldık, perdeleri de değiştirelim. Eve koltuk almışsın ama sen eve komple o koltuğa göre düzenliyorsun. Hakiki saadet bu mu ya? Hakiki saadet bir insanın evinin, arabasının olması mı ya? Hakiki saadet hangisi? Bu mudur yani mutluluk? Değil, hiçbiri değil arkadaşlar. Yani bir insan tabii ki evlenecek bu dünyada, sünneti icra edecek ama hakiki saadet evlilik midir? Değil. Hakiki saadet o da değil. Evet, kabrin arkası için çalışınız. Hakiki saadet ve lezzet ondadır. Hem Hazreti Yusuf'un ali sıddıkiyeti gösteriyor. Bak bu son kısım ve bitireceğim. Çok önemli arkadaşlar. Özellikle bize bakıyor bakın. Hem Hazreti Yusuf'un ali sıddıkiyeti. Sıddıklık nedir? Doğru olmak. Sıddıkiyetin ete kemiğe bürünmüş hali Hazreti Eyüp şey Hazreti Eyüp diyorum ya. Sıddıkiyetin, şimdi bu kameralar ısındı ya. Kamera ısınınca yeniden başlatıyorlar. Dua edin inşallah daha iyisini alalım ki burada da böyle bu kesintiler yaşanmasın. Sıddıkiyetin ete kemiğe bürünmüş hali Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'dır değil mi? Biz bunu böyle biliyoruz. Şimdi bakın, bütün peygamberler sadakatle imtihan edildiler. Biz edilmezsek zaten ayıp olur. Biz de edileceğiz. Ediliyoruz zaten. Bakın Hazreti Yusuf aleyhisselam ilk başta kuyuya atıldı. Sadakatliydi. Orada ya Rabbi canımı al, beni öldür demedi. Oradan alındı ve pazarlarda köle olarak satıldı. Orada yine sadıktı. Üçüncü noktada yani tabii yine burada sıdıkiyetini bozmadı. Beni öldür, canımı al demedi. Bizim gibi değil yani. Biz bir sıkıntı yaşasak ya Rabbi canımı al. Yeter, bıktım bu hayattan. Üçüncü noktada ya daha ne olabilir? Yani Hazreti Yusuf'un başına daha ne gelebilir? Bir kadın tarafından iftiraya uğrandı. Yıllarca zindanda yatmaya sebep oldu. Üçüncü noktada ya Rabbi artık zindana girdim. Yeter, annemden, babamdan, kardeşlerimden ayrıyım. Canımı al demedi.
Ve son noktada Allah ona Mısır'da onu ne yaptı? Sultan etti, aziz etti değil mi? Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şimdi Allah yine sadakatle onu test ediyor. Bizi de ettiği gibi. Acaba malı mülkü olduğunda, her şeye ulaştığında yine dünyayı mı arzulayacak? Yoksa elinin tersiyle bütün o güzellikleri itecek ve Ya Rab yalnızca seni istiyorum ama beni Müslüman olarak öldür ve beni salihlerle birlikte haşretme diyecek ki bunu söyledi Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Sadakati burada. Sadakat nedir biliyor musunuz? Sıkıntıda da problemde de vazgeçmemek, doğru olmak, doğru yolda olmak. Başka şeyler teklif edildiğinde de memurluk, daha büyük rütbeler verildiğinde de yoldan şaşmamak sadakattır. Ve Hazreti Yusuf Aleyhisselam burada bize o sıddıkiyeti en net şekilde bu ayetle bize gösterdi. Dünyanın en parlak ve en sururlu, en mutlu haleti dahi ona gaflet vermiyor. Biz şimdiki bizim Müslümanlarımıza bakalım, tatlı su Müslümanları. İki araba, iki bir şey cebine girdiğinde, bir para cebine girdiğinde, biraz köşeye döndüğünde ne namaz kalıyor, ne niyaz, ne ibadet, hiçbir şey kalmıyor. Hemen gaflete düşüyoruz. Gözümüzü kıyı kesimlerinde açıyoruz. Ama Hazreti Yusuf Aleyhisselam işte bize bu dersi veriyor. Bir Müslümanın nasıl olması gerektiğini söylüyor. Dünyadaki bütün o şaşalar gözümüzde çarpı sıfır olmalı. Bunu bize gösteriyor. Onu meftun etmiyor, yine ahireti istiyor. Ey Müslümanlar! Bize ne oldu? Ne olmuş bize de? Ehli dünyadan çok dünyevileştik. Dünyadaki noktaları arzuluyoruz. Onun için koşturuyoruz. Bunun faturası ahirette çok ağır olur. Bırak! Dünya onların olsun. Gelin biz özümüze dönelim. Tekrardan aslımıza sarılalım ve yeniden evlatlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi, çevremizi yeniden imanın nuruyla buluşturalım. Zaten Mavera'nın da Şanlıurfa'da kurulmasının amacı buydu. Elhamdülillah sekiz yıldır da amacına hizmet ediyor. Sizlerin dualarıyla da inşallah daha büyük hizmetler yapmak bize nasip olur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve mas salavat.